Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola çıkıyor.
Merhaba sevgili izleyiciler. Tatlısız ne iftar olur ne de bayram. Ramazan bayramının diğer adı zaten şeker değil midir? Ramazan'ın özeli güllaçtır. Güllaç aşıkları beyaz prenseslerine kavuşabilmek için Ramazan'ı dört gözle beklerler. Güllaç ve baklava deyince de akla ilk gelen adres Karaköy Güllüoğlu'dur. Bu özel programda önce Karaköy Güllüoğlu'na gidip imalat safhasını izleyeceğiz. Ardından geçmiş programlardan derlediğimiz tatlı görüntülerini ekrana getireceğiz. Nadir Bey, nedir bu malzemenin anası nedir?
Şimdi iyi bir güllacın en büyük e, önemli malzemesi, ham maddesi çiğ güllaç yaprağı. Bakın şöyle ışığa tuttuğumuz zaman Mehmet Bey e, ayna gibi gözükecek.
Ee, nişasta değil mi?
Nişasta ve su.
Su.
Evet. Nasıl bizim baklava yufkasını gösterdiğin zaman yazı okutuyorsun. E bundan yazı okutmasan da işte ona benzer biraz daha parlak.
Buz, buzlu cam diyelim.
<laughs> Çok güzel buldunuz.
Buzlu cam diyelim. Peki malzemeleri bir sayar mısınız Nadir Bey bana?
Şimdi efendim bir kaliteli süt. Bu çok önemli.
Evet.
İki, file fındık.
Ne sütü?
Efendim?
Ne inek sütü, dana sütü, şey manda sütü.
Şimdi en güzel e, süt koyun ve keçi sütüdür.
Hmm.
Olmazsa inek sütüdür. İkincisi file fındık, Hindistan cevizi, pudra şekeri, e, çekilmiş fıstık içi, e, kiraz veya nar tanesi, güllaç yaprağı, şeker.
Nasıl yapıyoruz bir anlatır mısın baştan sona?
Şimdi sütü kaynatıyoruz. İçine ben normal bir tarif vereyim. iki kilo süt diyelim. Kaynatıyoruz. İçine yarım kilo toz şeker koyuyoruz. Bunun biraz azaltıp çoğaltmak elimizde.
Hı hı.
İyice kaynadı mı? İçine istersek gül suyu, istemezsek koymuyoruz. Bir çay kaşığı veya tatlı kaşığı. Ondan sonra bu çok önemli. Bakın şöyle sütü kaynattıktan sonra böyle savuruyoruz. Bir beş on dakika bekliyoruz. Yakar yakmaz hale gelecek.
Yani iyice ılıyacak.
Yani ne? Ilımanın bir üstünde. İşte bu da zaten geleneksel el sanatlarında sır ustalık becerisiyle ilgilidir.
Üstünde olacak.
Böyle ılığın biraz üstü olacak. Neden üstü olacak? Çünkü bu nişasta yaprakları sütün içine girdiği zaman, ustam bunu yapar mısın bir dakika görürsün.
Pişme.
Eğer süt soğuk olursa yumuşamaz. Ama çok sıcak olursa da hamur yapar.
Pişiyor.
Güllacın ana ham maddesi süt, tekrar ediyorum. Bol sütlü yapılır. Sizi aldatmasın bu sütün bol böyle durması. Şimdi en fazla üç dakika sonra bunu böyle çekecek.
Bu çekecek.
Evet, hemen şimdi bakın sütü gördünüz mü? iki dakika içinde hemen çekti.
Çekti.
Şimdi bunu gelen kişinin sayısına göre, iştahlı ve iştahsız durumuna göre şekil yapacağız. Yani bu güllaç hem mideye hem göze hitap etmesi lazım. Şimdi süslüyoruz.
Süsleme faslı.
Tabii.
O da önemli.
Tabii canım, dedim ya, e, göze, damağa ve mideye hitap edecek.
Bitti mi bu?
Evet, işte güllaç bu.
Fırını mırını yok artık.
Hayır hayır.
Bu şimdi hazır, yemeğe hazır.
<laughs> Bitti. Yalnız burada çok önemli bir şey. Bu güllaç şimdi hazırlandı diyelim. Ne oldu? Ilık şu anda. Kesinlikle on on beş dakika bekleyecek, soğuyacak.
Tekrar teşekkür ediyorum. Ama şimdi işimiz bitmedi Nadir Bey'le. Nadir Bey'in dede mesleğinin icra edildiği yere, yani baklava imalathanesine geçeceğiz. Baklava bildiğiniz gibi bayramların, özellikle e, bayram akşamlarının vazgeçilmez lezzetli ikramlarının başında gelir. Hep birlikte izleyelim.
Dikkat! Hayırlı arkadaşlar. Eyvallah.
Nadir Bey, bir selamlaşmayla başladınız işe.
Evet.
Nedir o, bir anlatır mısınız?
Efendim biz Osmanlı'dan gelen bir geleneği yaşatıyoruz. Ustasına saygılı olmayana, vatanını bayrağını sevmeyene meslek üretmiyoruz. Burada temel prensip disiplindir, ustaya saygıdır. Bu selamlaşmayla ben olmadığım zaman, patron olarak ben olmadığım zaman en büyük ustaya eğiliyorlar, kardeşime eğiliyorlar. Önemli olan burada saygıyı göstermek.
Kağıttan da ince yufkanın sırrı nedir? Nasıl açılır?
İşte zaten bu bir bilek gücüdür.
Bir de o sert buğday değil mi Konya'nın, Konya Ovası'nın?
Tabii e, marifet Konya Harran'ın sert buğdaylarından elde edilmiş hamuru yufka haline getirmek zaten marifettir. Bu çok önemli. O yüzden bizim oklavalarımızın boyu iki metreye yakındır. E, armut ağacından yaptırıyoruz. Bıçağın takırtısı, oklavanın takırtısı, baklavanın hışırtısı diyoruz.
Bir bana baştan sona anlatır mısınız? O
Önce hamuru ayarlıyorsunuz. Yufka haline getiriyorsunuz. Bunun için bilek gücü lazım. Şoförün direksiyonu sürmesi gibidir. Ufak bir hata, ufak bir dikkatsizlik hamuru ya parçalar ya yapıştırır. Önce açıyorsunuz. Ondan sonra tek tek döşediniz on beş kat. Arasına fıstık veya ceviz atıyorsunuz. Ondan sonra on beş kat tek tek tekrar yufka atıyorsunuz. Bakın tek tek. Sonra on kat yüzlük yufkası atıyorsunuz. Yüzlük yufkasının arasına attığınız yağı sıs sıs diye sessiz duyacaksınız. Kendini görmeyeceksiniz. Kenarını çevireceksiniz. Dileceksiniz. Ve arasına tereyağı vereceksiniz. Evet, şimdi belki diliyorsunuz, tereyağını verip ve fırına veriyorsunuz. Şimdi buradaki bu katta bu işlemler yapılıyor. İsterseniz fırına çıkalım.
Çıkalım.
Fırında da şimdi nasıl pişiyor, nasıl şerbet veriyor onu görelim.
Şerbeti veriliyor. Gelelim son aşamaya Nadir Bey.
Evet.
Fırına. Nedir bunun özelliği? Nasıl pişmeli? Ne kadar pişmeli? Kaç derecede pişmeli?
Şimdi Mehmet Bey, ha, işte bizim geleneksel el sanatlarında hiçbir şeyin standardı yoktur. Ortalama otuz otuz beş dakika ile kırk kırk beş dakika elli dakika arasında ürün çeşitlerine göre değişir. Pişme dereceleri. Türk baklavacısı ağızda eriyen hış diye de eriyen bir baklavadır. Üstüne başa şerbet akmayacak.
Nadir Bey, benim bildiğim e, biri soğuk biri sıcak olur bu tatlı şeyde. Şerbet yedirirken.
Yok.
E, burada bakıyorum ikisi de sizin sıcak.
E canım yani sen sert buğdaydan yapılmış hamuru çok ince açar da kırk kat döşersen, adam gibi de baklava kabarırsa, e, taş fırından çıkana da güzel kızgın şerbet verirsen mis gibi kabarır, ağzı erir.
Anlaşılan sır insanda, ustada. Onun için de böyle görerek bu sırrı elde etmenin anlamı yok. Onun için usta şey, bu da tabii yıllara bağlı, deneyimler.
Tabii canım biz, biz altmış yıldır aynı semtteyiz. iki yüz elli yıllık geçmişimiz yok.
Sizin şubeniz de yok değil mi?
Şubemiz yok. Neden Karaköy'deyiz?
Sadece Karaköy. Karaköy.
Ancak kendimize yetiştirebiliyoruz ürünü. Çünkü bizim Rum, Ermeni, Musevi müşterimiz çok. Sanatçı, sporcu, politikacılar çok. İstanbul'un uzak semtlerinden gelenler, civar illerden gelenler, e tabii ki beş kuşak gelenler. Oldukça müşterimiz fazla. Nişanlara, düğünlere gidiyor, otellere gidiyor, Yunanistan'a gidiyor. E hal böyle olunca bir de e, beş kuşak gelen müşterilerle beraber kendimize ancak yetiştirebiliyoruz. Ben tekrar söylüyorum, ben tatlıcı değil, ben baklavacıyım.
Peki eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Hem güllaç hem baklavalar tek kelimeyle şaheserdi. Zaten onca tecrübe ve ustalıktan başka ne beklenirdi ki? Afyon'un kaymaklı ekmek kadayıfı bayramda damakları şenlendirir.
Bu dert bizi de iflah da etme aman, öldürür de aman öldürür, hele öldürür, yine öldürür.
Kaymaklı ekmek kadayıfı denince Afyon'da ilk akla gelen adres Uzun Çarşı'da Saraçlar Geçidi'ndeki Nur Lokantası. Nur Lokantası'nda yapılan ekmek kadayıfı insanın damağını çatlatan cinsten. Yusuf Usta, Bildiğim kadarıyla Afyon'da yüz, yüze yakın lokantada kaymaklı ekmek kadayıfı tatlısı yapılıyor.
Tabii tabii yüz usta yapıyor bu işi.
Peki bu tatlının farklılıkları nereden geliyor? Senin tatlın, sizin tatlınız daha doğrusu niye daha tatlı?
Şimdi insanlar, e, müşterilerin takdiridir bu. İnsanlar beğendiği bir şeye devamlı önem kazandırırlar. Ve bu önem kazanan ustalar, yani bu işi yaptığını, e, iyi yaptığını hisseden ustalar artık o işte zirveye çıkmaya başlarlar. Biz de kadayıfta başladığımızda bunu iyi yaptığımızı kendimiz hissettik. Müşterinin takdirine sunduğumuzda beğenisini aldı müşterinin ve lokantalarda bir ilk olan kilo satışına bile başladık. Yani daha önce olmayan bir şeydi. Bu on altı sene önce bizim işte sanayiden çarşıya, bu uzun çarşıya gelişimizle başlayan bir süreç. Ondan sonra müşteri bunun beğeni, beğendikten sonra bu kendi kendini zaten e, şey yaptı.
Kendinin reklamını yaptı.
Reklamını yaptı yani. Kendi bize gerek görmeden ama işte bu da bir ustalık takdiridir yani.
Tabii bunun
Bunda bir ustalık var.
bunun bir pişirme kıvamı falan var mı? Her ustanın başka bir şeyi var mı?
Tabii muhakkak var. Şimdi enteresandır. Her şey saatlerle söylenir. İşte yirmi dakika pişirirsiniz, otuz dakika dinlendirirsiniz, demlendirirsiniz diye. Bunda melikedir bu ya. Usta melikesidir. Bunda süreler verilmez. Yani göz kararıdır, kıvam kararıdır, el kararıdır.
Göz kararı.
Çeşitli şeyler sanatlarda bu işte bu da bu, o sanatlardan birisi. Usta bu kıvamı tutturduğu zaman artık işte namıyla devam ettirir işini.
Bana bir özetle şunu anlatsana, nasıl yapılıyor?
Efendim ekmek kadayıfı enteresandır. Afyon'da meşhur ama kurusu İstanbul'dan gelir. İyisi İstanbul'dan gelir.
Enteresan.
Pişmişi de buradan İstanbul'a biz kilolarla veya işte tepsilerle göndeririz. Ee, kadayıf e, işte kurusu İstanbul'dan geldikten sonra, dükkanımıza girdikten sonra e, ıslatılma denilen bir süresi var.
Nasıl yapılıyor?
Pişirileceği tepside ıslatılır. O ıslama süresinde diğer bir tencerede şerbeti kaynar. İşte onun takviye limon tuzları falan belli zaman sürecinde onlar atılır verilir. E, süzülme işlemi gerçekleşir pişeceği o ıslatıldığı tepside. Süzülme işleminden sonra tepsi direkt ateşe konur. O kaynamış olan kıvamı normal bir, belli bir kıvama gelmiş şerbet üzerine dökülerek artık ondan sonra üzerine kepçeyle tatlı verilerek ateşte belli bir süre pişirilir. İşte demin dediğim gibi bu süre nedir? on beş dakika mı bilmem, yarım saat mi bilmem. İşte usta melekesidir. kırk dakikada da pişirir, otuz dakikada da pişirir. Bunu yakalayan usta da işte o yüz ustanınki de tek tek böyle saniyelerle, sürelerle birbirinden ayrılır.
Peki Yusuf Usta, kadayıfa tadı veren kaymak.
Elbet bu kaymak yani
Gelelim kaymağa.
Nedir bu kaymak?
En önemli konu. Zaten işte İstanbul'dan kurusu gelip Afyon'da meşhur olmasının ana sebebi kaymak.
Peki Afyon'un kaymağı niye mi lezzetli? Herkes her tarafı.
Afyon'un kaymağı daha lezzetli idi. Dönelim şimdi çok geriden konuşalım. Afyon'un kaymağı daha lezzetliydi. Bugün kaymak artık yine iyisini yemeye çalışıyoruz. Biz kendi müşterilerimize burada iyi kaymağı sunmaya çalışıyoruz. Birkaç müessese daha var öyle. Fakat kaymakta şu anda çeşit bolaldı.
Niye?
Efendim makinelerle çekilip kremadan yapılanları var. Ne bileyim inek sütünden sonra sana yağı karıştırılıp yapılanlar var. Müşteriye bunlar işte inatla bir de e, camız kaymağı diye satılıyor bunlar filan. Tabii camız ol, olmaz ama müşteri almaz özellikle. Fakat inşallah biz bunu yıkmaya çalışıyoruz. Yani illaki camız kaymağı budur tadı lezzeti diye bunu veriyoruz. E, camız kaymağının lezzeti de Afyon'daki haşhaş küspesinden gelir.
Onu yerler.
Tabii o hayvan onu yediği zaman yağlı yağlı o kaymağın tadı daha bir başka haşhaş küspesinde. Tabii günümüzde bu da azaldı. Eskiden bir hayvan atıyorum, atıyorum yani bir kilo yiyorsa şimdi iki yüz elli gram küspeyi zor bulup yiyor. O da tabii tatta bir makineleşme şeysinden de tatta biraz değişim var.
O, o da makineleşmeden dolayı.
Ama inşallah aşılacak bunlar. Yani insanlar zaman hani yani organik kaymağa da dönülecek bir gün inşallah.
Peki bu kaymağı evlerde mi yapıyorlar? Nerede yapıyorlar?
Kesinlikle bunlar fabrikasyon ortamda olmaz zaten. Bu bir çocuk gibidir. Gece hani çocuğun anne kalkar bezini alır sütünü içirir ya. Kaymak da öyle. Kaymağı kadın kalkacak gece bir terletecek, bir üstünü açacak, bir sepet kapatıp havalandıracak. Bununla uğraşacak. Bu bu şekilde olur.
Dağın başında da asada konuş, kaldırı da aman kaldırı, hele kaldırı, yine kaldırı, bekarları da yatar
Nur Lokantası'nın kaymaklı ekmek kadayıfının tadını anlatacak kelime henüz icat edilmemiş. Damağımdan gelen lezzet çığlıklarını duyuyor musunuz?
kaldılar. Aman!
Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam edecek. Yolüstü lezzet durakları Knorr'la yola devam ediyor.
Güllaç ve baklava bir kenara, Rize'nin Laz böreği bir kenara. Laz böreği de tatlıların kralı. Börek dediğimiz zaman benim aklıma hep peynirli, kıymalı bir lezzet geliyor. Halbuki bu Laz böreği tatlı. Oldukça tatlı hem de. Peki nasıl yapıyorsunuz bu güzel tatlıyı, bir anlatır mısınız sırayla?
Ben ön, önce şerbetini sekiz bardak şeker, yedi bardak su koyarak yarım limonla kaynatıyorum. Kıvamını alınca, kıvamını böyle serperek alıyorum onu ben.
Nasıl anlıyorsun kıvamını?
Kıvamını sarıya dönük olacak biraz rengi kıvamında gelince.
Hı hı.
Ondan sonra muhallebisini yapıyorum.
Şerbeti bir kenara koyuyorsun soğuması için.
Evet, evet, soğuması için şerbeti kenara alıp muhallebisini yapıyorum. Muhallebisini iki kilo süte, yarım kilo kadar un, iyicene pişiriyorum onu. beş bardak da şeker koyuyorum ona yalnız. İyicene pişirdikten sonra aşağıya aldıktan sonra altı yumurtanın sarısını hızlı bir şekilde ekliyorum ona.
Karıştırıyorsun.
Karıştırıyorum. Onu da kenara alıyorum. Hamurunu baklava hamuru gibi hazırlıyorum. Her yaprağının arasında on yaprak, on beze oluyor. Her yaprağının arasında beş yaprağına gelinceye kadar yağ sürüyorum, tereyağı.
Tereyağı sürüyorsun. Evet.
Beşinci yaprakta muhallebi serpip üzerine çok az karabiber serpip tekrar yine o beş yaprağı da aynı şekilde yapa yapa yağlayarak çıkıyorum.
Aralarını yağlayarak.
Dilimleyip fırına, yağlı tekrar tereyağı üzerine döküp dilimleyip fırına veriyorum onu. Piştiği zaman soğuk şerbet, sıcak tatlı olarak döküyorum ona şerbeti.
Bu evlerde pişiyor mu şimdi?
Evet, yapıyoruz. Evlerimizde de var.
Yani bu bayramlarda mı yoksa her zaman yapar?
Hayır, çoğunlukla bayramlarda yapıyoruz ama çoğunlukla biz sevdiğimiz için hemen hemen on beş günde, yirmi günde bir mesela ben yaparım onu.
Ama bayağı yağlı bir şey bu değil mi? Yani şişmanlatmıyor mu zaten?
E, o yüzden Rize'nin <laughs> çoğu şişman zaten.
Öyle mi? <laughs> En şişman Karadenizliler Rizeliler galiba bu Laz böreği yüzünden.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Romana dağların kızı, e pulim pulim. Romana dağların kızı, e pulim pulim. Yüreğime koydu sızı, ela ela leose. Yüreğime saldı sızı, ela ela leose.
Laz böreğinin tadına mutlaka bakın. Yemeyen pişman olur. Ramazan özel programımız burada sona eriyor. Sizlere tatlı ve mutlu bayramlar diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yolüstü lezzet durakları gelecek programda da Knorr'la yola devam edecek.